Agacı'yı koşsana ya.
Ve bize değdiriyor ya.
Helal.
CT geldi sanki.
One enemy remaining.
Dayı mesela ben burada hangi silah olmam lazım biliyor musun? Stinger. Orada mesela flash'tan sonra bir taradım bitti dayı. İkisi öldü. Tamam. Hadi. Flash'ı böyle atacağız, tamam? Hadi.
Decoy. Time to jump.
Jet C'de.
Bak şimdi.
Last player standing.
Bak. Ya bir saniye sonra baksam bitiyordu ya her şey. Ya Sage niye oraya bakıyorsun abim ya? Klon attık bak, klon gidiyor. İnsan biraz sevmez mi?
Kır kır kır. Eğitim.
I'll handle this.
Amına koyayım kanka, sola açıyorlar. Sola baksanıza ya.
Dayı.
Mal mı oğlum bu adam?
Abi burada mısın? Alo.
Hayır bir saniye.
One enemy remaining.
Lan side side side. Lan side side. Oy yoru sen nasıl öyle?
İnsan biraz sevmez mi? Hatır gönül düşünmez mi?
Yarın da sonum belli değil.
Dayı devam et.
Böyle.
Ananı sikeceğim ama ya.
Hemen unuturum. Daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Düşünmez mi? Kendimi bitirdim sonunda. Sağa sola sardım bu gece. Kaç kaç var? Mert ne yapıyoruz biliyor musun dayı?
Dayı DM'de yargı dağıtıyoruz.
Sen ben main'den gireceğiz. Bobby düşük elo, Cihat düşük elo, Ender abi düşük elo.
Yapma
Hesapları kasacağız.
Biz main'de mi gidiyoruz?
Ben main'den geleceğim dayı.
Tık. Ah lan.
Valorant VP ve onlarca oyun innovapin.com'da. innovapin.com.
Necat'ım geliyorum hemen. Tamam mı?
Tamam.
Bıçak atacağım Jet'e. Dur dur dur.
Ben gireceğim şimdi.
Bir arkanda lan. Solunda.
Enemy remaining.
Sen nesin lan amına koyayım?
Tamam sen ben Ender abi Mert Cihat.
Abi o neydi öyle ya? Ya işte abi.
Kanka adam Yoru almış. Orbu sal, orbu sal, ultim geliyor.
Oğlum salma girelim.
Basın.
Wow.
Ya bol atma işte, bol atma, bol atma.
Hemen.
Ya kanka şaka mı bu?
Oğlum ben bir hapşurdum. Var hapşurdum ya dayı. Aaaa. En atalım. Wow, okay.
Last player standing.
Unutma böyle.
She's still gunning for you.
Yemin ediyorum el alırdım ya. Lan bir mermim ya da bir flash'ım daha olsa bitmişti ya.
Switching sides.
Ananı avradını ya.
Spike planted. One enemy remaining. Last player standing.
Amına koyayım herkes e-sporcu. Gelen geçen one tap atıyor.
Ah lan.
80 vurdum yavşağa ya.
Beni koruyun. C C C C C C C. Yapmayın. Helal lan, helal lan.
Remaining.
Helal lan.
Ananı avradını.
Vallahi bunlar.
Ananı avradını. Ananı avradını. Kaçtı. Kaçtı vallahi, aca kaçtı aca. Aca kaçtı aca aca. Lan bir şekilde.
Ananın amı! Ananın amı görmedim daha.
Evet.
Abi rankede kendi hesaplarımızı mı diyor?
Evet.
Fiyatlı bir derecesi hesaplarla.
Yok. O vazgeçti geçti onlar.
Tamamdır. Ender abi niye daha böyle bir şey?
Bak.
Kanka yorum nereye bakıyorsun ya? Vursana adam.
Tamam abi.
Hepsi hepsi.
Dur dayı bir dakika.
Ya.
Last player standing.
Şimdi bu jet ne yapıyor? Bu jet ne yapıyor? Ne drop atıyor, ne bir şey yapıyor. Ne yapıyor bu çocuk şimdi?
Öyle yaşıyor sadece.
Abi report troll.
Al al abi.
Yok yok, oyna sen oyna.
Ha bu gerçek Lan.
A'da adamlar.
Abi yeni farkına var senin.
Sen nerede yayın yapıyor bu adam?
Abi sizin dükkanda tanışmıştık benle senle ya.
Şaka yapıyorsun.
Antalya'sı. Vallahi Antalya Side'de. Otel var ya sizin otelin karşısında, oraya gelmiştik.
Az s**tir lan.
Vallahi.
Sen gözlüklü müydün lan sen?
Vallahi abi Ya gözlük yoktu herhalde o zaman.
Yok. Fotoğraf çekildik değil mi?
Aynen aynen.
Oha! Nasıl denk gelebilir oğlum?
Harbi abi ben kaç gündür yayınlarını izliyorum. Ben seninle o zamanlar çok Valorant'ta değildim. Ondan sonra seni tanıdım ama baktım yayınlarına feci Raze oynuyordum falan.
Oğlum tesadüfe bak. Ya Jet. Allah'ım.
Vallahi abi o listelere geldiğimde bir daha yanına geleceğim.
Kanka ya 139 vurdum Reyna.
Kanka ben dükkandan ayrıldım da. Oğlum tesadüfe bak lan.
Harbi abi ya.
Ailenle gelmiştin değil mi?
Aynen babamla gelmiştim. Bir şeyler falan almıştık oradan.
Aa. Ve biz şimdi oyunda aynı maça denk geldik öyle mi?
Aynen abi öyle oldu.
Ben de normalde bu ranka girmiyorum. Tesadüf denk geldik yani şimdi.
Harbi abi imkansız.
Olaya bak amına koyayım ya. Tamam maç bitince geliyorum hemen.
Kanka sen Raze oynamıyor muydun ya?
Tamam hadi bay bay.
O bir Raze oynasa var ya buralarda.
Niye yoru aldın?
Acaba niye almış olabilir? Düşünelim mi?
Ben Insta'da
Oğlum adam Adam bacı domaltan deyip bir anda aldı ya, ben anlamadım, yetişemedim.
Ya oğlum bize Real'da bir raze izletecektin amına koyayım.
Short atsanıza bana bir tane.
Siktin attın ya.
Beni izler misin?
Oğlum Reyna vallahi çok şaşırdım ya. Dünya harbiden küçük ya.
Harbi abi ya. Ben de diyordum bir maçımıza gelmez mi falan diye daha dün yayınındaydım.
Vallahi oy amına koyayım, ne kadar şaşırdım ya.
TikTok'ta 3 gündür yayın açıyorum.
Aa olaya bak ya.
Bir daha flash atar.
Beni izlemediğin günde denk gelir işte.
Ya attı vuruşa bak ya. Sesi açacağım derken.
Match point.
Olay ne diyorlar? Olayı söyleyeyim size. Bu çocuk ben
Abi takıma sürpriz geldi, maç winleyemiyoruz. Şaka gibi amına koyayım.
dükkanda çalışırken
Ya ben çok kötüyüm ya.
ya ben çok böyle yoru main falan değilim zaten oğlum. Tesadüfen işte baktım ajan kalmadı, bunu alayım dedim.
Değil mi abi? Sen oynuyorsun gene abi. Sen oynuyorsun gene ya.
Neyse dur seninle tanışma hikayemizi anlatayım chat'e bir dakika.
<laughs> Jet de bu arada bizim pire abi.
Bu çocuk geldi. Ben oturuyordum orada, ayak ayak üstüne atmışım, dükkanın önünde oturuyorum.
Güçlü girdik.
Çocuk geldi bana dedi ki aa abi sen supRAZE misin dedi.
Güçlü girdik.
Yoldan geçen bir çocuk ha. O zamanlar çok tanınmıyorum ama öyle diyeyim sana.
C mi abi?
Ben bayağı bir şaşırdım. Evet benim dedim.
C ya da B.
Abi bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Lan nasıl yok diyeceksin ki. Ananı avradını bak olaya bak. Bak.
Spike plant.
Benim ölmemem lazımdı ya. Ultim de geldi.
Elinize sağlık kızlar.
Enti enti beyler, elinize sağlık.
Eyvallah abi, sıkıntı yok.
Eyvallah eyvallah. Görüşürüz, sağ ol. Çocuk işte geldi. Ailesiyle beraber tatile gelmişler. Fotoğraf falan çekindik. Üstünden bayağı zaman geçti. Sonra ben ev değiştirdim. Yani öyle yaptık böyle yaptık. Çocuk o zaman çok Valorant da oynamıyormuş. Tesadüfen şimdi maça girdim. Çocuk abi beni hatırladın mı dedi. Lan nereden hatırlayacağım yani, anladın mı? Abi senin dükkanın oraya gelmiştik, kristalin oraya deyince bildiğin dükkanın adresini verdi zaten çocuk. Orada hatırladım işte. Orada o çocuğu gördüm yani. Gözümün önüne geldi. Bayağı şaşırdım. Tesadüf, büyük tesadüf.